İyi günler arkadaşlar sevgili ve değerli seyirciler kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir Demet Özdemir videosuyla karşınızdayız. Başarılı bir güzel oyuncumuza yeni dizi teklifi geldi. E, Engin Akürek ile başrol için düşünülen e, çiftimizin eğer rolleri kabul ederlerse birlikte oynayacaklar. Umarım yeni dizisi hayırlı uğurlu olur arkadaşlar. İyi seyirler.